Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kaplama. Kaplama nedir? Nasıl olur? Biliyoruz ki arkadaşlar bakır kaplama yapıyorlar. Mesela plaketlere, bazen süs eşyalarına, civatalara, tabii nikel, krom, çinko gibi birçok da kaplama şekli var. Kaplama nedir arkadaşlar? Kaplama bir yerde anot, bir yerde katot olmak üzere suyun içerisinden geçen elektrikte anot taraftan ilerleyen, kopan parçacıklar gidip katot tarafa yapışıyor arkadaşlar. Yani bir moleküler tepkimeye giriyorlar ve ilerliyorlar. <clears throat> Küçük parçacıklara ayırıyorlar kendilerini arkadaşlar. Bir yol bulup karşı tarafa yapışıyorlar arkadaşlar. Peki bu süreç nasıl oluyor? Yani karşı tarafta aslında totalde böyle bir görüntü oluşuyor. Sizin en son kullanıcının gördüğü şey olmuyor. Onu tabii zımparalıyorlar, cilalıyorlar falan filan. O konuya girmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tarafa elektrik verildiği zaman elektriğin akım yönünde arkadaşlar, mesela bakır üzerinde birkaç tane elektron kaybeder. Elektron kaybettiği zaman atomlar arkadaşlar dengesizleşirler ve koparlar. Koptuktan sonra suyun içerisinde titremeye başlarlar. Kararsız olurlar, yani ne yapacaklarını bilmezler. Ve ondan sonra anot taraf bunların hepsini kendine çeker arkadaşlar. Çünkü çekim etkisine kapılırlar. Artık bunlar normal atom değillerdir. Yani bir iki elektronunu kaybettiği için dengesiz atomlardır. Ve arkadaşlar oraya yapıştıktan sonra orada beklerler. Çünkü <clears throat> o tarafa doğru gelen elektronlar olduğu için elektronları yakalayarak bütünleşirler. Yani tekrardan bakır atomuna dönerler ve o bölgeyi kaplarlar arkadaşlar. Böylece kaplama işlemi nasıl olur? Atom katındaki şekli nasıldır? Onu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Tabii mesela bakırı kapladık, işte cilaladık, düzelttik. Üstüne krom kaplama yapmak istiyoruz. Bunu önce asitin içine batırıyoruz. Asitli suya yani. Orada yıkadıktan sonra hızlıca krom kazanın içine atıyoruz. Bu teknik bilgi, çünkü havada kalıp oksitlendiği zaman krom üzerinden atıyor, durmuyor. Neyse arkadaşlar, umarım beğendiniz. Böyle bu da değişik bir bilgi. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.